Merhaba sevgili arkadaşlar. Halkla İlişkiler ve İletişim dersimizin Kişiler Arası İletişim adlı ünitesiyle ilgili bir soru yanıtlayalım. Aşağıdakilerden hangisi iyi iletişimin getirileri arasında yer almaz? İletişim şartlarımız iyi olduktan sonra bize işlerimizle ilgili ya da çeşitli özel ilişkilerimizle ilgili çeşitli getiriler sağlamakta. Bunların arasında yer almayanı sonuçlar arasında, cevaplar arasında bulacağız. A. Herkes ne yapması gerektiğini bilir. Evet, iyi iletişimden dolayı herkesin mesaj açıktır. Ne yapması gerektiği çok daha iyi bilinmektedir. Dolayısıyla bu bir getiri sağlayabilir bize. Yapılan işin kuruluşun hedeflerine uygunluğu tartışılır. Bunu yine bir cepte tutabiliriz. Hedeflerine uygunluğu tartışılmasına gerek bile kalmayabilir çünkü iyi iletişim gerçekleştirildiğinde. Kaynaklar doğru zamanda doğru yerdedir. Evet, kişilerin becerileri çok daha çabuk geliştirilir. Çünkü iletişim iyi sağlanıyor. Ne istendiği, ne gibi yeteneklere sahip olması gerektiği daha iyi, açık ve net bir şekilde belirtiliyor. Dolayısıyla beceriler de daha çabuk geliştirilebilir. Kuruluş esnektir ve daha kısa sürede tepki verilebilir. Evet, iletişimin iyi olması bizim anlayışımızda veya yaptığımız işlerde de daha kısa zamanda daha net sonuçlar almamızı sağlayacaktır. Dolayısıyla burada farklı olan yine yanıtımız yapılan işin kuruluşun hedeflerine uygunluğunun tartışılması iyi iletişimin getirileri arasında yer almayan cevabımız B şıkkı.